Yine çok meşhur bir şiir ve farklı şairlere isnat edildiğini de ben bunu gördüm bazı yerlerde. Ama Eşrefoğlu Rumi'ninmiş. Cana cefa kıl ya vefa, senden hem ol hoş hem bu hoş. Şimdi Cenab-ı Hakk'a sesleniyor. Kadere razı olmakla ilgili bir şiir. Ya cefa kıl ya vefa kıl, senden hem ol hoş hem bu hoş. Ya derdin gönder ya deva, senden hem ol hoş hem bu hoş. Hoştur bana senden gelen, ya taze gül yahut diken, ya hilatu yahut kefen, senden hem ol hoş hem bu hoş. Hilat, padişahların, sultanların giydirdiği kaftan. Yani bir ödül, bir lütuf. Evet, kefen de malum. Evet, en meşhur dörtlük dediğim veya meşhur beyit bu. Hoştur bana senden gelen ya taze gül yahut diken, ya hilatu yahut kefen, senden hem ol hoş hem bu hoş. Halimi bir dem sora gel, diler isen bağrımı del. Ey kahru lütfu güzel, senden hem ol hoş hem bu hoş. Gelse celalinden cefa, yahut cemalinden vefa, ikisi de cana safa, senden hem ol hoş hem bu hoş. Ya bağı ya bostan ise, ya bendü ya zindan ise, bent kelepçe olabilir burada. Yani bağlamak, kolunu bağlıyor, zindana atıyor gibi. Ya vaslu ya hicran ise, kavuşma veya ayrılık. Senden hem ol hoş hem bu hoş. Gerek öldür, gerek dirgül, dirgür. Gerek ağlat, gerek güldür. Eşrefoğlu sana kuldur. Senden hem ol hoş hem bu hoş. Eşrefoğlu sana kuldur. Yani köle, köle olduğu için tercih yapma şansı olmuyor.